Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayar aldık. İkinci el bilgisayar aldık. Size onu göstereceğim. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Şimdi konumuza geçelim. Bilgisayar ikinci el aldık. Sıfır değil, Windows 7 olduğunu biliyorsunuz. Windows 7 zaten bilgisayar. Kanalda gitti zaten, açalım. Tekrar şurada da neler indirdim onları göstereceğim. Cam Studio var içinde zaten. Onları göstermek için zoomlayacağım. Zoomlamada da gerek yok, ışık yansıyor. Ama bilgisayardan da çekebilirim. Gördüğünüz gibi Cam Studio'su var, Bandicam var. Ya masaüstü klasöründen bir sürü uygulama var. Görüyorsunuz masa şundan bilgisayarın özelliklerini görebiliyorsunuz. Burada Word belgesi yapmışım. Şurada yine Word gibi bir şey var. DVD yazma programı da paralı olduğu için şurada Space Desk desteklemedi zaten. TeamViewer yüklü geliyor. USB'nin kısa yolu yanlışlıkla buraya gelmiş. VLC, Winamp, WinRAR. Bu kadar. Minecraft da var içinde, göstereyim. T-Launcher var. Ben yükledim hepsini. Şuradan da zaten kanalımı aç. Ah. Hoparlörü çektim, korktum. Kanalım var arkadaşlar. Burada tüm uygulamalar vardır. Masa üstünde. T-Launcher bile var. DVD yazma programları. AnyDesk, BlueStack X var. CPU-Z var. Bilgisayar özellikleri. Word gibi şey. CD yazma paralı program, parayla almadık ama bu ikisi. Bir tane Space Desk'te TeamViewer var, desteklemiyor. USB kısa yol, VLC, Winamp ve WinRAR var içinde. Bunu temizleyecektim ama unuttum. Gördüğünüz gibi her şey var içinde. Hatta neler var onlardan size bahsedeyim. CD yuvası var şu tarafında. Şarj yeri, USB girişi, kulaklık jack yeri var. Kilit yeri var. VGA girişi, Cat 5 RJ5 girişi, yani Ethernet kablo girişi, HDMI girişi, VGA girişi ne olduğunu söylemiştim. Farklı bir USB girişi ve iki tane normal USB, bir tane daha USB var zaten ve klavyesi var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi duvar kağıdına da banner'ı yaptım. T-Launcher açıldı biz bunları deyinceye kadar. T-Launcher'a şey yapayım. Minecraft 1.19.2 var içinde. Yükledim. Ve neleri var size göstereyim. Klavye kısmını görüyorsunuz ekranda zaten. Mouse'u görüyorsunuz. Öbür monitöre de bağladım. Onu da göstermeme gerek yok. Ekranda görüyorsunuz zaten. Şarj yerin 20 voltla çalışıyor her laptop. Onu da biliyoruz. YouTube kanalıma şuradan abone olup like atmayı. Önceki oda vlogunun devamı olarak düşünün bunu arkadaşlar. Önceki oda vlogunu görüyorsunuz. Zaten yani neyse, önceki oda vlogu zaten sadece monitör vardı. Tablet kutusu falan vardı. Onlar yok bu sefer. Laptop geldi buraya. O var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neler olduğunu gördünüz. Şurada harici klavyeyi bağlayamadık. Aman boş ver dedik ve CD nasıl çalışıyor ona da bakalım. Yalnız CD'nin içinde MP3 var. MP3'lerde telif hakkına neden olabilir. O yüzden açmayacağım. Çalıştı gördü. DVD-RW sürücüsünü yani Writer sürücüsünü nasıl kullanacaksınız siz diyor. Winamp'tan bir şey oynatabiliyorsunuz zaten. Winamp'ta yükledik içine biliyorsunuz. Bu laptopta Windows 7 var ve iş göre özelliklerini sayayım öncesinde. Sağ tıklayıp özelliklere geldim ve Intel i5 var içinde. Bilgisayarcı öyle dedi. 4 GB RAM, 64 bit işletim sistemi var. SSD, hard disk var iki tane. Benim SSD'nin şey sürücüsü kilitliydi. Onu da bilgisayarca yaptıracağız öbür bilgisayarı inşallah. Kullanabilirsek müzede mi kullanır, antik müzelerde falan kullandırtırır mı bilmiyorum. Bu bilgisayarda Windows 10 da yükleyebiliriz ama bilgisayarla yakında size Minecraft testi yapacağız. Lütfen o videonun da gelmesi için like atıp abone olmayı, bildirimleri açıp videolarımızı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.